Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Doors oynuyoruz. Bir saniye. Oyunu ilk defa oynuyorum. O yüzden tam bilmiyorum. Kapı açılıyor mu? Kilitli. Şuradan eğilip anahtar bulalım. Buldum. Basılı tutunca kapı açılacakmış. Evet, açıldı. Hiçbir şey gözükmüyor. Çekmece var şurada. Bir şey yok. Burada saklanıyor. Ha. İyi. Bu kapı kilitli değilmiş. Bu da değilmiş. Işıklar hemen niye gelmiyor ya? Hemen gelse. Işık yanıyor gözüküyor ama yanmıyor. Aa, bunların kilidi yok. İyi. Ses geldi. Bu kapıyı da açtık. O. Buraya girilmiyormuş. Nereden gideceğiz? Işık yok. Hı. Mum aldım önümü görmek için. Burada yine ateş yanıyor. Para aldık. Saklanma yeri yine. Ama mumun gücü bitiyor. Yavaş yavaş. Kaçıncı kapıya geldik bilmiyorum şu an. 5 lira daha bulduk. 5 altın daha bulduk. 9. kapı mı bu? Bakayım. Evet, 9. kapı. Burada ne var? Hiçbir şey. Her yerde saklanma yeri var. Evet, 10. kapıya geldik. Burada neler var?
Ve 11. kapı. Şu an yakalanmadık. Geliyor. Oyun dondu. Hayır. Oyun tam heyecanlı yerinde dondu. Ne oldu? Oyun donuyor sürekli. Peşimizde olunca. Nerede? 12'ye geldik. Bu kaç? Geri gelmişiz. Geriye doğru gitmişiz. 12. Diğeri kapı nerede? Bu kapı değil. Hı, burada. Kapı kilitli. Anahtar şu odada bulalım. Bir sürü çekmece var. Aldım. Burası da açıldı. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın videoyu. Her gün 2-3 tane video atıyorum. Eskisi kadar izlenmiyor da. Para bulduk. Hiçbir şey çıkmıyor. Hep para çıkıyor. Burada da kapı var. Burada ne var? Bir şey yok sandık. Bir sürü oda olduğu için hemen bitmez oyun yani. Bir şey yok ki yine burada. Karışık hep. Aa, yerde. Of ya, yerdeymiş. 2 saat uğraştık. Aşağıya indik. Şimdi 15. 15'in de kapısı açık.